Merhaba, e, şimdi İlyas İrgali ile beraberiz ve şimdi İlyas Bey bizim e, aklımıza takılan birkaç soruya cevap verecek. İlyas, Noel nedir?
Noel İsa'nın doğduğu gündür. Hem de onu bayram olarak kutluyoruz. Çocuklara hediye olarak vermiştir.
Peki Diriliş Bayramı nedir?
İsa'nın dirildiği bayram.
Peki Pentekost Bayramı nedir?
Pentekost kutsal ruhun aramıza indiği bayram. Ve de bu papa bu papağan resmini eğer istiyorsanız kanala abone olan bir kişiye bunu veriyorum.
Teşekkür ederiz. O zaman İsa ile ilgili insanlara ne mesaj vermek istersin?
İsa her şeyi yapabilir. Suda yürüyebilir ayağıyla. İnsanları kurtarabilir. Bir balina onu yutsa bile diriltebilir insanı.
Teşekkür ederim.